Mahfi Eğilmez, Doları yükselten beklentiler ve sonuçları. ABD dolarının yabancı para birimleri karşısında değerini ölçmekte iki önemli ölçü kullanılıyor. İlk ölçü 1973 yılında doların altın karşılığının kaldırılması sonrasında ABD'nin 6 önemli ticaret ortağının para birimlerine karşı oluşturulmuş bulunan dolar endeksidir. Euro, Japon yeni, İngiliz sterlini, Kanada doları, İsveç kronu ve İsviçre frangı. Dolar endeksinin nötr değeri 100'dür. Eğer endeks mesela 105 ise bu, doların söz konusu 6 para birimine göre kurulduğu tarihten bu yana %5 değer kazandığını, endeks 95 ise %5 değer kaybettiğini gösterir. Dolar endeksi bugün itibariyle 92'nin hemen altında bulunuyor. Dolar endeksi FED toplantısı öncesinde 90.5'ti. Buna göre son 3 günde dolar bu endekse karşı önemli oranda değer kazanmış bulunuyor. İkinci ölçü doların kendisinden sonra en yaygın kullanıma sahip rezerv para konumunda olan euro ile karşılaştırılmasıdır. Euro dolar paritesi FED toplantısı öncesinde 1.21'di. Bugün 1.19 dolayında bulunuyor. Buna göre dolar euroya karşı son 3 günde ciddi değer kazanmış görünüyor. Dolar yalnızca dolar endeksi ve euro dolar paritesine göre değil, son birkaç gündür TL'nin de aralarında yer aldığı bütün paralara karşı değer kazanmış durumda bulunuyor. Dolar TL kuru FED toplantısı öncesinde 8.55 iken bugün 8.67 dolayında bulunuyor. Demek ki dolar diğer paralara karşı olduğu gibi TL'ye karşı da son 3 günde önemli oranda değer kazanmış. Bu genel açıklamayı ve tespitleri yaptıktan sonra doların özellikle son 3 gün içinde niçin diğer para birimlerine karşı değer kazandığını analiz etmeye geçebiliriz. İlk bakışta bu değer kazanma meselesinde bir çelişki var gibi görünüyor. Çünkü ABD'de enflasyon son 3 ayda ciddi bir artış eğilimi içine girmiş durumda. Mayıs ayında açıklanan 12 aylık enflasyon oranı %5 ile Fed'in ekonomiyi dengelemeyi öngördüğü %2'lik oranın 2,5 katına yükselmiş bulunuyor. Normal koşullarda bir paranın enflasyonla iç değer kaybı yaşaması halinde dış değer kaybına da uğraması ve yabancı para birimlerine karşı değer kaybetmesi beklenir. Oysa burada tam tersi oluyor ve dolar yükselen enflasyon eğilimiyle içeride değer kaybederken yabancı paralara karşı değer kazanıyor. Bu durumun birkaç nedeni var. İlk olarak ABD ekonomisi Covid-19 salgınıyla büyümede kaybettiği ivmeyi yeniden yakalamış görünüyor. Ekonomi 2020 yılının ilk çeyreğinden sonra girdiği resesyondan çıkarak 2021 yılının ilk çeyreğinde büyüme trendine geri dönüş sinyali veriyor. Bu trendin ikinci çeyrekte de devam edeceği tahmin ediliyor. İkinci olarak ekonomideki bu büyümeye geri dönüş trendine paralel olarak işsizlik oranında düşüş söz konusu. Salgının etkisiyle 2020 yılı Nisan ayında %15'e kadar yükselmiş olan işsizlik oranı bir yıl sonra Mayıs 2021'de %5.8'e kadar gerilemiş durumda.
Bu iki önemli gösterge ekonomide canlanma olduğunu ortaya koyuyor. Üçüncü olarak Fed, her ne kadar enflasyondaki yükselişin geçici bir yükseliş olabileceği kanısında olduğunu açıklasa da son toplantı sonrasında iki önemli sinyal verdi. 1. Toplantı öncesine kadar faiz artırımı için en erken tarih olarak 2024 yılını öngörürken bunu 2023 yılına çekti. 2. Faiz artırımı başlamadan önce varlık alımı yoluyla yaptığı piyasa fonlamasını azaltmaya başlayacağını açıkladı. Başka nedenler de var kuşkusuz ama bu sayılan nedenlerin içeride hızlanan enflasyona karşılık doların dış değer kaybını değil kazanımına yol açtığı anlaşılıyor. Bu gelişmeden Türkiye ekonomisi için birkaç sonuç çıkar. 1. Fed'in varlık alımını azaltacağını açıklaması ve faiz artırım beklentisini öne çekmesi ABD'de faizlerin ileride yükseleceği anlamına gelir. Bu durumda bizim gibi dış kaynak ihtiyacı nedeniyle yüksek riske karşılık yüksek faiz öneren ülkelere gelmiş olan dövizler yavaş yavaş çıkmaya başlar. Ki bu da TL'nin değer kaybına uğramasına yol açar. 2. Dünya piyasalarında sıkılaştırma eğilimi yayılmaya başlarsa likidite bolluğu azalacağı için bizim gibi tasarruf yetersizliği nedeniyle dış kaynağa bağımlı ülkelerin dış kaynak sağlama maliyetleri yükselir. Çinli bilgeler iştahını kısan borca girmez diyor. Mahfi Eğilmez.